Canlı yayına e, hoş geldiniz. E, lütfen sizler de bu yayına soru, yorum, görüş, değerlendirme, hatta eleştirilerinizle katkı sağlarsanız seviniriz. E, tabii bugünkü yayına İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'yi de mi öldürdüler diye bir başlık e, attım. E, ona geçeceğim ama ona geçmeden önce dostlar da buradalar ve e, birçok dost yazmış. Hemen şöyle bir iki tanesini de göstereyim. E, Mehmet Tevfik Güler İngilizce'de yazmış. Sonra bir başka dostumuz e, Emin Hoca'yı da çağırın. Akşam e, hoca evdedir. Yayınlar daha zevkli ve kaliteli oluyor demiş. E, çarşamba günü hocayla e, yine okuldan ama bu kez büyük olasılıkla ses problemi yaşamadan bir yayın gerçekleştireceğiz. Sonra Hüsnü Mahalli'yi çağırmayın da kimi çağırırsanız çağırın diyen e, bir başka mesaj var. E, Ali Rıza Çevik de aramızda. O da iyi akşamlar diyor. Şimdi bir iki konuyu e, değineyim. Sonra bu İran'daki hadiseye e, bir bakış açısı getirmeye çalışacağım. Kendi mantık e, silsilem içerisinde. E, şu Fenerbahçe e, Galatasaray derbisinden başlayacağım. Niye? Derbiyle ilgili bir video çekmiştim daha önce. İşte Galatasaray mı Fenerbahçe mi şampiyon olacak? Önce yine belki ilk kez beni izleyen izleyiciler için söyleyeyim. Futboldan anlamam. Zamanında e, duran toplara vurmak için sahaya girer ve çıkardım. Ama başka spor dallarını e, iyi bilirim, iyi yaparım. Ama e, enteresan olan şu, e, on kişilik Fenerbahçe'ye karşı bir sıfır mağlup oldu Galatasaray. Şimdi gözler önümüzdeki haftaya çevrildi. Önümüzdeki hafta ben en çok merak ettiğim soru şu: Fenerbahçe şampiyon olabilir mi? Ki olabilir. Yani bugünkü puan durumuna baktığımız zaman Fenerbahçe'nin gelecek hafta şampiyon olabilme olasılığı var. Eğer e, Galatasaray yenilir, Fenerbahçe rakibini yenerse Fenerbahçe şampiyon oluyor. E şimdi bütün bunlar, yani bütün Galatasaraylılar, dünyanın her yerindeki Galatasaraylılar e, pazar günü şampiyonluğu kutlamak için İstanbul'da buluşmuşken ve e, bu maçın sonucunda yani sıfır sıfır kalsa bile Galatasaray şampiyon olacakken ne oldu da Fenerbahçe'ye yenildi? Şimdi hep söylediğimiz bir şey var. Futbol sadece futbol değildir. Nasıl siyaset sadece siyaset olmadığı gibi. Şimdi birazdan gireceğim. Yani e, İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin e, helikopter kazasına ve başka helikopter kazalarını hatırlatacağım size. Bizde olanları, olmayanları, helikopterle öldürmediklerini, nasıl öldürdüklerini dilim döndüğünce anlatacağım e, dostlara. Ama diyorum ya, dünkü e, derbi aslında bir şeyin de yıl dönümüydü. Bugüne kadar yazılmamış. Daha henüz tarih kitaplarına girmemiş. İleride tarih kitaplarında yer alacak. Belki bizler görürüz görmeyiz o tarih kitaplarını ama büyük olasılıkla bizden sonraki kuşaklar, çocuklarımız görecek. Yani torunlarımıza kalmaz. O da şu. Yıl iki bin altı, yine bir derbi maçı, yine bir Mayıs ayı, yine bir Galatasaray-Fenerbahçe derbisi ve o derbi sırasında Türkiye'nin bağımsızlaşma süreci. Daha doğrusu e, dünyanın tek kutuplu dünyanın tek lideri olan Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurtulma serüveni. Yine böyle. Dün akşam ne oldu diye bakarken işte dün akşam da yine bir derbi e, zamanı İran'da İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin helikopteri düştü. Bağlantısı var mı? Bilmiyorum. Olma olasılığı var mı? Bence yok. Ama şimdi gözler tabii ister istemez İran'a çevrilmiş durumda. Aslında İran'a bugün çevrilmiş değil. Son yıllarda İran'a dönük e, ciddi e, beklentiler vardı. İran'ın yumuşayacağı, İran'ın İran'daki yönetimin değişeceğine dönük çok büyük bir beklenti içerisinde olan kesimler vardı. Şimdi ama bu bir, bir ölçüde gerçekleşmedi. Benzer bir durum Amerika için de geçerli aslında. Yani Amerika'da da o tek kutuplu e, dünyanın e, kutubunun başında oturan Amerika Birleşik Devletleri'nde de aslında benzer bir hareketlilik her zaman bekleniyordu. Şimdi sizi ilgi ve beğeniyle takip ediyoruz diyen dostlar var. Ee, Ömer de gelmiş. Ee, hemen hemen herkes burada. Bütün dostlar burada. E ben biliyorsunuz sadece bir kişiye anlatıyorum bu yayını ve anlatmaya da devam edeceğim. Şimdi tekrar etmeme gerek yok. Eğer çok merak edenler varsa önce anlattıklarımı mutlaka izlesinler, dinlesinler. Çünkü niye? Bakın gelecek hafta Fenerbahçe şampiyon olursa, aa sürpriz oldu, nasıl oldu bilemiyoruz falan filan demeyin. Çünkü futbol hiçbir zaman futbol değildir. Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da üstündeki yapı nasıl bir denklem kuruyorsa o denklemde hareket eden bir futbol topu görüyoruz biz. Çünkü niye? Dün on kişi kalan Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'a, Galatasaray stadında Galatasaraylıların önünde e, bir sıfır galibiyet alması, sonra Ali Koç'un yaptıkları, sonra Ali Koç'tan önce Aziz Yıldırım'ın düzenlediği basın toplantısında Galatasaray'a dönük yapmış olduğu değerlendirmeler.
O, e, Dursun Özbey'in e, Ali Koç'a e, dönük çağrıları, Hodri meydan çağrıları, hepsi bir denklemin saç ayakları olabilir. Bunu unutmayın. Zaten bütün olayları beni izleyen insanlar, beni izleyen dostlar bütün olaylara böyle e, baktıklarını ben biliyorum. Ama şimdi gelelim e, İran'a. İran'da İbrahim Reisi'nin kaza mı, suikast mı, güvenlik açığı mı ne olduğu halen muamma olan ve bir türlü de aydınlanmayacak, bakın bir türlü de aydınlanmayacak olan bir e, yaşamını yitirme öyküsüne tanıklık ediyoruz şu anda. Ve yıllar geçecek ve bu olayın ayrıntısını öğrenemeyeceğiz. Nasıl öğrenemeyeceğiz biliyor musunuz? İran'da Hümeyni'nin gelişinin neye bağlı olduğunu bu kadar yıl geçmiş olmasına rağmen, yani kırk küsür yıl geçmiş olmasına rağmen e, Ayetullah Hümeyni'nin İran'a nasıl olup da e, devrim gerçekleştirdiği ve oraya nasıl olup da Fransa'dan e, uçağına atlayıp gittiğini bugün bile öğrenemediysek, bugün bile ayrıntısına tam hakim olamadıysak, bugün bile İranlıların, İran'da yaşayanların ya da yaşamayanların ya da Türkiye'de yaşayanların bile soru işaretiyle baktıkları bir olaya bugün de tanıklık ediyoruz. İşte e, İbrahim Reisi'nin helikopterinin e, Azerbaycan'la ortak yapılan bir e, baraj açılış töreninin ardından Tahran'a dönerken helikopterinin düşmüş olması. Tabii bir de bütün bunlara e, İsrail'le girilen, İsrail'in Gazze'deki operasyonları, Hamas'a dönük eylemleri ve e, Refah'a da dönük eylemleri, o sırada İran'ın tavır koyması ve İran'ın bazı füzeleri e, İsrail'e fırlatması ve İsrail'in de bu füzeleri e, Ürdün üzerinde düşürdüğü döneme denk geliyor olması, yani zamanlama manidar cümlesi var ya, işte bu olayda da zamanlamanın manidar olduğuna tanıklık ettiğimiz bir olayı yaşıyoruz. Devrim hala devam edecek mi İran'da diye soruyor Ömer. Evet, aslında bu sorular önemli sorular. Çünkü niye? Hepimiz bu soruları soruyoruz. Devrim halen devam edecek mi? Acaba reisi mollalar mı öldürdü? İç hesaplaşma mı oldu? Yoksa bir dış etkinin yansımasına mı tanıklık ediyoruz? Kim? Tabii ben hep söylediğim bir cümle var. Şeyh uçmaz, müritler uçurur. Şimdi televizyonlara baktığınızda müritler Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'i uçuruyorlar mesela. Yani bu olayı İsrail'in yapmış olma olasılığını çok yukarıda gören bizim akademisyenlerimiz ve gazetecilerimiz var. Ve bir ölçüde e, İsrail'in her şeyi yapabileceğine dönük bir değerlendirmeyi paylaşıyorlar. Ama aynı İsrail devleti bu olayla ilgilerinin olmadığını söylüyor. Benzer bir durum aslında Kasım Süleymani öldürüldüğünde de olmuştu. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. iki bin yirmi yılı Ocak ayıydı. üç Ocak iki bin yirmide Kasım Süleymani'nin öldürüldüğünde de benzer tartışmaları yaşamıştık. Çünkü Kasım Süleymani özellikle İran'ın dışındaki e, operasyonları için kilit isimlerden birisiydi. Gerek Irak'ta, gerek Suriye'de, gerek Lübnan'da, belki e, Filistin'de ve o, orada e, bazı e, ayaklara basmış olması ve onları rahatsız etmiş ve öldürülmesinin arkasında da işte o zaman Amerika öldürdü, şu öldürdü, İsrail öldürdü tarzında değerlendirmeler ortaya çıkmıştı. Ama şunu unutmayın, unutmayın ki e, hiç ummadığınız yerlerden de gelmiş olabilir bu ve buna benzer e, olaylar. Şimdi e, İran'da yaşanan hadisenin bundan sonraki evresi nereye gidecek diye düşünürken benim aklıma tabii birkaç tane e, helikopter kazası, uçak kazası geldi ve bunlarla ilgili de bugüne kadar öğrenemediğimiz o kadar çok soru işareti var ki işte bunlardan bir tanesi on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üç yılında, ki kritik bir yıldır doksan üç yılı, işte Uğur Mumcu'nun öldürülmesiyle başlıyor. Arkasından Turgut Özal'ın ölümü ve ondan önce de Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis'in uçağının Ankara'dan Güvercinlik e, hava sahasından kalktıktan kısa bir süre sonra Diyarbakır'a gitmek üzereyken Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde bir P T T tesisinin üzerine düşmüş olması. Olay yerindeydim. O gün olay yerindeydim. Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis'in helikopteri düştüğü zaman, uçağı düştüğü zaman o P T T'nin orada ben de vardım. Ve o gün bugündür bunun ayrıntısı şekillenemedi. Yani nasıl İbrahim Reisi'nin e, cinayete mi kurban gittiği, kazaya mı kurban gittiği, hava şartlarına mı kurban gittiğiyle ilgili olayları öğrenemediysek, öğrenemeyeceksek işte Eşref Bitlis'in de neye kurban gittiğini bugüne kadar öğrenemedik ve bundan sonra da öğrenme ihtimalimiz yok. Sadece o mu? yirmi beş Mart iki bin dokuzda Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterinin Kahramanmaraş'ta düşmüş olması ve şüpheli bir şekilde helikopter kazasında Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölmüş olması bugüne kadar aydınlanabildi mi? Aydınlanabilme ihtimali yok ve bundan sonra da kimsenin bu olayı aydınlatabilme şansı yok ve olmayacak. Kimin öldürdüğünü bilenler var. Lütfen yazsınlar. Ee, bu önemli. Ve bir başka olayı şimdi size hatırlatacağım. Bakın, jandarma bizim içimizde olanları anlatıyorum size. Eşref Bitlis'i anlatıyorum. Muhsin Yazıcıoğlu'nu anlatıyorum. Şimdi sizi bin dokuz yüz elli dokuz yılına götürdüğümde Londra'da, Londra'ya giderken dönemin başbakanı Adnan Menderes'in e, uçağının Heathrow'a inecekken, Heathrow, İngiltere'yi, Londra'yı bilenler bilirler. Heathrow, Londra'nın merkezinde, şehrin içerisinde, İstanbul'daki Atatürk e, Havalimanı kıvamında bir havalimanı iken aynı uçağı, yani normalde e, Heathrow'a inmesi gereken uçağı Gatwick'e, daha şehrin dışında, daha kırsalda e, bir e, havalimanına yönlendirilmesi ve güya e, sisin olduğuna dönük de bir açıklamanın daha sonra yapılmış olması ve aynı uçağın düşmesi neticesinde ölmesi beklenen dönemin başbakanı Adnan Menderes'in kurtulması. Ve şimdi bütün bunları yan yana getirdiğimizde işte bugün İran'da yaşananın ne olduğunu daha iyi anlama yol ve yöntemine ulaşabiliriz. Puzzle'ı böyle çözebilme imkanına sahip olabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Adnan Menderes'le birlikte sekiz mürettebattan beşi ölüyor. Bakın beşi ölüyor. on altı yolcunun ise dokuzu ve bu e, ölenler arasında Menderes'in en yakın çalışma arkadaşları varken Adnan Menderes kurtuluyor on yedi Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda. Peki bu uçak kazasında Adnan Menderes ölmüş olsaydı yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştaki darbe gerçekleşir. Şimdi bu sorunun cevabını da bugün bile birçokları gerçekleşmezdi. Çünkü e, Adnan Menderes öldürülmüş olsaydı gerekçe ortadan kalkacaktı. Yani yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştaki darbenin gerekçesi ortadan kalkacaktı diyenlerin e, çok fazla olduğunu e, biliyoruz. O zaman o gün e, Heathrow'a inmesi gereken uçağın Gatwick Havalimanı'na yönlendirilmesi ve bunun neticesinde Adnan Menderes'in ölmesi beklenirken ölmemiş olması işte nasıl bir kırılmaya yol açıyorsa bugün de İbrahim Reisi'nin e, İran'da e, ölmüş olması, bir helikopter kazasında ölmüş olması bundan sonraki süreçte İran'ın daha yakından izlenmesi gerektiği gerçeğini ortaya çıkartıyor. Hele İbrahim Reisi'nin yerine bundan sonraki süreçte ki beş aylık bir süreç bildiğim kadarıyla İran'da Cumhurbaşkanı'nın seçilme süreci, kimin geleceği, nasıl geleceği ve nasıl uygulamaları beraberinde getireceği, mollalarla birlikte mi hareket edecek, etmeyecek mi, içerideki dengelerde nerede duracağına dönük değerlendirmeler bölgesel anlamda birçok şeyi ortaya çıkartacak diye düşünüyorum. Tabii bu helikopter ve uçak kazasıyla ölenler olduğu gibi bir de e, aynı yıl e, e, Eşref Bitlis e, uçak kazasında öldüğü yılda on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üçte resmi kayıtlara göre kalp krizi sonucu ölen Turgut Özal'ın, yani o dönemki Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın Öldürüldü mü, öldürülmedi mi? Kalp kriziyle mi öldü? Yoksa başka kendisine verilen başka ilaçlar sebebiyle mi öldü, öldürüldü, zehirlendi mi, zehirlenmedi mi soru işaretlerini Turgut Özal'ın mezarı açıldığı halde, bu ülkede ben gazetecilik yaptığım halde, neredeyse o mezar açılırken orada bulunduğum halde ben öğrenemediysem kim öğrenebilecek, nasıl öğrenebilecek, nasıl öğrenebileceğiz? Bu soru işaretleri bu ülkede de kalkmaz, başka ülkelerde de kalkmaz. Şimdi niye söylüyorum? Şimdi bakın, tarih ve şartlar farklıydı ama aynı kaderi paylaştılar denilen, yani e, İbrahim e, Reisi ile birlikte aynı kaderi paylaşan birçok e, devlet görevlisi var ve devlet görevlilerinin e, o ölen uçak kazasında ya da helikopter kazasında ölenlerin ülkelerine baktığınızda ya Paraguaylı, ya e, Filipinlerli, ya e, Brezilyalı, ya e, Orta Afrika Cumhuriyetli, ya Kongolu. Bakın enteresan olan bu. Ya da Irak Cumhurbaşkanı General Abdüselam Arif bir yine helikopter kazasında ölmesi gibi bin dokuz yüz altmış üçte Brezilyalı, dediğim gibi Bolivyalı. Yani ne hikmetse hiçbirisi bu uçak ya da helikopter kazasında ölenler arasında bir Batılı, bir Avrupalı, bir Amerikalıya rastlamıyoruz. Tabii onlar da başka bir yol ve yöntemle anladığım kadarıyla bu işler e, gerçekleşiyor diye e, düşünüyorum. Ama şimdi herkes şunu biliyor. Aslında tek kutupluymuş gibi olan dünya, son yıllarda e, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra tek kutupluymuş gibi olan dünya, şimdi Sovyetler Birliği'nden sonra Rusya Devleti'nin toparlanmasıyla çift kutupluymuş gibi olurken aynı zamanda aslında bölgelerinde güçlü birçok devleti de başka kutupları da ortaya çıkarttı. İşte bu kutupları biz kendi ülkemizde ve etrafımızda da bunu rahatlık ve kolaylıkla görebiliyoruz diye düşünüyorum. Ve ne dedim ee, yayının başında? Uçak ya da helikopter kazaları genellikle ölümlü sonları yaşar. Hayatta kalma hikayeleri maalesef ki maalesef çok azdır. Acaba İbrahim Reisi'nin de kalemi kırılanlar e, listesinin içerisine mi girdi, girmedi sorusunun cevabını çok bulabilme e, mümkün olmuyor. Ama ne dedim? Yine bir, e, tekrar söyleme gereksinimi duyuyorum bunu. E, dünkü Galatasaray-Fenerbahçe derbisi ve bu derbinin yıllar önceki iki bin altıdaki kayıtlarına baktığınız zaman aslında çok farklı şeyleri görebilmek mümkün. Ve bir hafta sonra, bir hafta sonra dengeler nasıl değişecek? Dengelerin değişmesi neticesinde hiç beklemediğimiz bir anda Galatasaray şampiyon olacak diye beklerken Fenerbahçe şampiyon olabilir mi? Bu soru işaretiyle ben bu yayını kapatacağım ama şimdi birkaç tane daha dostun bazı değerlendirmeleri var.
Onları da paylaşayım. Coşkun Sar- Sarıdoğan, e, yanlış okumuyorsam, helikopter kazasını C I A yapmıştır mutlaka diyor. İşte böyle tezleri ileri sürenler de var. Tabii e, bu dünyada sadece C I A yapar, sadece Pentagon yapar, Amerika Birleşik Devletleri büyüktür ve kutsaldır ya da İsrail yapar tarzında değerlendirmeleri de çok sık duyuyoruz. Çünkü ve bu cümleleri dile getirenlerin daha fazlasının ise Müslümanlıktan öte İslamcı kisve altında e, hareket edenler olduğuna da tanıklık ediyoruz maalesef. Ama e, yani kendilerine, kendi inançlarına, kendi milletlerine, kendi milliyetlerine inanmayan bir insanlar grubunu da fa- e, fazlalıkla e, görüyoruz. Ama ne dedim? Ben biraz önce bir cümle ettim. Ee, İran'ın içinden de gelmiş olabilir diyor Şifacı. Her ülkenin bir FETÖ'sü var. E, ipler dışarıda, hainler içeride. Senaryo e, tanıdık diye de değerlendirmeleri söyleyen dostlar var. İşte bütün bunları yan yana getirdiğimizde bu bilmeceyi yine çözebilme şansımız olmayacak. Ama biz mantık silsilemiz içerisinde e, bu bulmacanın doğru yerlerine doğru kelimeleri, doğru harfleri yazarsak bizim bundan, bundan sonra olabileceklerle ilgili de birçok şeyi önceden anlamak, yorumlamak, değerlendirme şansına sahip olacağız diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.